Mazlum çağırınca gittim aldım geldim. İyi değil babam Selin abla. Ben öyle olsun istemedim falan diyor. Öldürmek istemedim diyor. Bir şeyler olmuş soramadım da. Kimi arayacağımı bilemedim.
İyi yapmışsın. Yani ara tabii ama benim yapabileceğim bir şey yok Tunç.
Nasıl yok? İyi değil babam diyorum Selin abla. Bir şeyler yapmamız lazım. İyice kapanacak içine. Sonrasını biliyorsun. Bir konuşsan en azından sen.
Tunç, ben konuşamam. Yani sadece ben değil, baban istemedikçe kimse onunla konuşamaz. Ben çok üzgünüm, inan.
Kırdı yine seni değil mi? İleri geri konuştu.
Sen boş ver bunları. Bak, bunların seninle hiçbir ilgisi yok. Yani sen ne zaman, ne için istiyorsan ara. Biz konuşalım, görüşelim. Ben de ararım seni. Ama babanla ilgili maalesef benim artık yapabileceğim hiçbir şey yok. Anlıyorsun beni değil mi?
Anlıyorum abla. Kusura bakma. Haklısın sen de. Bıktın doğru.
Senden değil, senden değil. Sen bunu bil sadece, tamam?
Tamam abla sağ ol.